Gel Michael abi. Gel Michael abi.
Michael abi geç.
Bak şimdi biz oyuncumuz yok da bir tane oyuncumuz vardı kaçtı.
Ben geleyim mi?
Bir deneme çekimi yapacağız, tamam mı? Bak şimdi böyle yapacağız. Şimdi sen Michael Jackson. Biliyorsun değil mi Michael Jackson? Bak böyle şöyle dur.
Michael Jackson'ın İtalyan versiyonu.
Şöyle dur abi. Dik dur ya, para veriyor sana. Şöyle dur. Ona böyle yap bak bak. Bak.
Evet.
Böyle yap sonra bak. Şimdi böyle. Woo! Bak, bak, bak biraz daha yukarı.
Evet, bravo.
Hadi. Woo!
Hep beraber, hep beraber abi.
Ondan sonra bir daha bu. Hep, arkadaşlar siz, size bir daha eğitmeyelim ya. Bak. Şimdi böyle duruyor. Woo! Bir daha.
Huu.
Woo! Ondan sonra böyle. Böyle yap. Yok. Abi ne, ne yapıyorsun bu? Bak şimdi bak. Şöyle ayağını şöyle yap. Heh böyle. Ondan sonra böyle.
Bravo. Bravo.
Şimdi öğrendik.
Bravo.
Devam ediyoruz. Bak hadi.
Süpersiniz.
Tamam. Hadi.
Başlıyoruz.
Hadi. Bir, iki, üç. Woo! Woo! Böyle.
Oy.
Zıpla. Geri dön.
Zıpla dön. Bravo.
Öpücük ver o tarafa.
Öpücük verin. Ha. Bravo.
Michael şey ay yürüyüşü yap. Moonlight. Hadi. Hadi. Yap moonlight.
<laughs> Geri geri yürü, geri geri.
Haydi. Bir de tek başına yapsın abi. Öpücük ver, buraya doğru gel.
Vallahi ya.
Dur böyle öpücük ver karşıya. Kaydır ayağını. Heh, daha çabuk, daha çabuk.
Bravo.
İşte bu ya.
Abi bravo.
Vallahi.
Tamam.